Progress.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burakcan Yılmaz. Arkadaşlar, hatırladığınız gibi önceki videoda bir protez kolun e, kol kısmını çekmiştik. Bu videoda arkadaşlar elin kendisini çekeceğiz. Hemen başlayalım. File dedim. Import S T L dedim. Şu olması gerekiyor. Eski göze al. Evet. Şimdi arkadaşlar bir öncelikle ben bunu edit moda geçeceğim. Bir tam ortaya denk gelsin. Tamam. Ne yaptım? Ee, şey ortasında bir tane şey var. Onu onunla aynı hizaya aldım. Bu neden? Böyle büyütme, küçültme işlemleri yaptığımız zaman zorlanmamamız için. Öncelikle G X ekseninde şöyle bir geldim. Arkadaşlar şurayı ben D diye ölçümlendirdim. D ekseni, C ekseni ve A ekseni. D pardon D ekseni değil B ekseni. B ekseni on beş santim yazıyor. on beş santim yedi e, parmaklardan çıkarırsak burası yaklaşık yedi santim olması gerekiyor. yedi santim oldu. Oldu. Biz bunu yetmiş santim milim yapacağız. Neden? Çünkü arkadaşlar S Y Yaklaşık bu kadar yeter. yetmiş milim. Bunu arkadaşlar buradan sonra şöyle biraz çaprazlamasını ölçülüyor. G X ekseninde S X ekseninde büyüt, küçülttüm. Tamam arkadaşlar, bunun boyu tam. Şimdi bir de arkadaşlar şunun arasındaki santimleri ölçmem gerekiyor. Bu yaklaşık altmış milim olması gerekiyor. Evet, altmış milim. Onun haricinde arkadaşlar şu S X ile küçük küçültüyorum. Evet, böyle yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdi burayı yaptık. Arkadaşlar bugün bugün e, elin kendisini modelledik. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.